Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an yine dolaşım geldi. Bu sefer Gatot oynayacağız. Bakalım neler olacak. Yani şimdi hmm, karşı tarafa göre
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
benim oyun bir de geri, geç başladı ama.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yine bir aşağıya gidiyor.
Geri çekil.
Çık kanka oradan. Ee, şimdi nasıl diyelim?
Geri çekil.
Karşı tarafta birazcık böyle çok hasarcı oldu. Bakalım neler olacak.
Efsaneler ölmez.
Şöyle dürtmeye falan çalışacağız. Vurma abicim, sen ne yapıyorsun? Adamın minyonunu bölüyor galiba. Ya bayağıdır oyuna girmediğim için aslında vurduğunda bölünüyor mu onu da tam bilmiyorum. O yüzden şey yapmadım.
Ben efsaneyim.
Şöyle hafif hafif vuracağız. Ya Van Van'da yakalamak çok zor ya. Şöyle bir bakayım. Ee, bizim setimizde bunlar var. Yani önceden ben şey kasıyordum. Kemer falan kasıyordum da. Set değiştirmek istediğimde çok şey yapamadım. İki kişi burada bir şey yapamayacağız.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Sen en iyisi burada kendin bununla savaş. Ben de bir tık alta destek vereyim. Yani boştan yere duo koridor yapmayalım. Şöyle <laughs> alev atışını aldık. Ee, ben aşağı gidiyorum canım. Bizimki aşağıda bir tık zorlanacak. Geri çekil. Çıkabiliyor musun? Evet ama heh, öldüm zannettim bir an. Ee, şöyle desteğimizi de verdik. Bir asist aldık. Bundan sonra antik zırh mı çıksak, ayaz mı çıksak? Bir zırhla başlayalım ya. Yani gerçi yansıma zırhı da güzel olur da biz onunla başlayalım.
Önce emek, sonra yemek.
Ee, kaplumbağaya gelecek mi acaba? Ee, bizimki yukarıda. Şöyle vuralım. Bizimkine desteği verelim. Van Van'ı kesmiş. Ee, benim ultim de açılmadı hala. Bizim Cici aşağıda öldü. Ama kim öldü? Neyse dur. Hop.
Demir gibi kas, Çelik gibi kemik.
Ölmeyecek, seni öldürecek. Kusura bakma, aldım kili. Yani sen alırsın diye bekledim ama skill'in yok herhalde. O yüzden şey yapmadım. Bak Nana burada.
Om telolet om.
Nana oraya gelebilir. O yüzden ben şu otta bekleyeceğim. Bakacağım, yok beklemeyeceğim. Kanka geleyim de doğular mı orada? Ben anlamadım ki. Karşıdaki Hylos da görünmüyor. Nasıl yakalayayım ben o Van Van'ı? Adam havada ikimizi de keser valla. Allah Allah. İnsanı çileden çıkartıyorlar.
Türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Şöyle buraya doğru koşuyorum. Yolda bir yerde beni yakalar mı? Geri çekil.
Ben efsaneyim.
<laughs> Van Van'ı keserken ben. Ultiyi boşa attık ya. Uf. Neyse, güzel hasar veriyoruz bu arada. Vur. Vur vur vur. <laughs> Pasifi var mı bunun? Evet var. E, altındaki renkli şeyden anlayabiliyorsun zaten pasifinin olup olmadığını. Şöyle pasifini alsak çok güzel olurdu. Bu ulti kırdı ben. Allah. Çok kötü oldu bu. Neyse şöyle yine de verebildiğimiz hasarı verelim. Allah. Neyse ya, en azından vurabildik. Yani alırsan onları çok güzel olur. Aldı, topladılar, güzel. Üf, yansıma zırhı alacağız. Ee, çok fazla büyü. Evet, büyü de alacağız, parlak zırh.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Ve bu maç bir tık sanki uzayacakmış gibi hissettiriyor. Bizimkiler de fena vuracak. Ee, ulti var. Ve misillemede zamanı var. Neyse, bizimkiler hallediyor ya. Saldırırsa beni görmedi. Tamam.
Önce emek, sonra yemek.
Çok güzel. Şöyle üstüne zıplayacağım onun. Kaçış skill'i var mı diye baktım da.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Neyse, gitti adam. Sen minyonları ittirseydin diyeceğim de adam nereye gitti? Adam burada. <laughs> Alev atışı attı bana ya. Evet. Vur bana. <laughs> Allah, bizimkiler ölüyor ya. Neyse. Hasarımızı atabilirsek güzel olur. Ee, of. <laughs> Pislik ya. Arkaya gel, arkaya gel. Gel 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 gel. Evet. Ya daha yeni orayı görseydin çok güzel olurdu da. Biz o sıra orayı göremedik. Ee, ultinin yirmi iki saniyesi var. Misillemenin de aynı şekilde.
Efsaneler ölmez.
Aa, bunlar beni çiğ çiğ yer, çiğ çiğ yer, yediler. Ama girme kanka, işte ben öldüm. Neyse kaçarsın sen oradan. Cici ne almış? İkinci balta. Ee, güzel vurmaya başlar bizim Cici. Ee, yalnız bence Ayaz alalım ya. Parlak zırhı falan boş verelim. Çok şey olacak bura bize. Pahalıya mal olacak. Ee, Minister orada, Nana ortada. Bizimki aşağıda ölür mü? Ölmeyebilir. Bu arada ben Hylos diyorum. Daha yeni Hylos gördüğüm için. Ama Hylos değilmiş. <laughs> Tankları, tankları kim lan? Minister. Ha, şimdi diyecek Gatot gelsene diyecek şimdi. <laughs> Yani demeye de bilir. Neyse ben ortaya gidiyorum. Bizim uf Eudora'ya çöktüler be. Ne yapsak? Bak geliyor aşağıya. Çık kanka. Oraya yalnız geldiğini düşünmüyorum bu adamın. Evet, yalnız gelmemiş. Ben de buradan bir atarım size. Üf. Şimdi vur. Vur vur vur. Arkada sıkıştır arkada. Seni keserim ben de. Kesemeyebilirim. Kesemedim. Kesemedim. Yani güzel tankladık bu arada. Yani e, bizim ormancı nerede öldü ya? Bunlar pire mi girmiş? Ne yapmış? Yani bilemedim. Neyse.
Efsaneler
Ultinin saniyesi var. Ayaz'la bitmek üzere. Sonra bir de parlak zırh alırız.
Önce emek, sonra yemek.
Ah. Beni yemeyin ne olur. Of, hiçbir şey yapamadım orada ya. Çok ortada kaldım. Ve parlak zırha gerçekten ihtiyacımız var. Şu çabuk alsak keşke Ayaz'ı. Uf. Lord'a girerler mi? İhtimalleri var. Var, girdiler. Bir adam eksikler şu an. Lord'a saldırın. Bizim Gus nerede? Bizim uf. Bizim Gus red mi alıyordu? Gerçi bilmiyorum ya. Yetişemem diye de gitmemiş olabilir. Jul geliyor bu arada. Ben şuradan geçip Jul'ü uzaklaştırdım. <laughs> Kışkırttım. Adamı böyle püskürttüm. <laughs> Ulti hazır. Savaş büyüsü de hazır. Ee, adam saldırırsa direkt gireceğim. Ana. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Of ya. Oradan kaçsam çok iyiydi ya. Kaçamadım ama neyse, zaman kazandılar da diyemeyiz. Ya of, adam orada dört kişi. Biz orada iki kişiyiz. Yani bizimkilerini de pek vuramıyorlar. Çünkü çok kırılganlar. Girseler ölecekler. Bak mesela şimdi Cici öldü. Eudora da öldü. Ha, ölmedi. Çok iyi.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
<laughs> Bu arada Gatos sevdiğim bir kahraman. Yani bir ara çok güzel oynuyordum. Deli gibi. Evet, gel. Gel. Abi gelin. Gelin. Keseriz bunları. Gelin, Ayaz'ım var. Allah kahretmesin. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Aman. Olmadı be. Biz orada onları nasıl alamadık ya? Vur lan bir tane daha. Vurdu. Çok iyi. Çok iyi.
Kuleniz saldırı altında.
Ee, Lord gelecek birazdan. Biz ee, kule... Yani kulelerimiz eşit sayılır. Ama maçı fazla uzatmayalım. Çünkü adamlar çok fazla hasar veriyorlar. Ayaz'ı aldık ama parlak önermedik.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Neyse bir yukarı gidelim.
Kuleniz saldırı altında.
Ee, Van Van'ı tekler o gerçi. Evet. Safıyla bile kurtulamaz. Şöyle bir emoji atacağım. Ya. Yani Eudora'yı kesinlikle Van Van için aldığını e, biliyorum.
Evet vur vur. Allah. Vur vur vur. Ama ben öleceğim burada. Evet. Ama adam kaçtı. Öldü mü kaçtı mı acaba oradaki? Kaçtı diye gördüm ama minister. Canım da az. Neyse şöyle bir ha. Güzel güzel kuleye vuralım. Arkadan gelebilir yalnız.
Biz değişik türler arasındaki
Ee, Van Van geldi. Minister orada. Bir ultimiz var bizim. Evet gel. <laughs> Saf attı. Allah öldük. Çok saçma bir giriş oldu ama safını attı. Ee, bizimkiler orada hiçbir şey yapamadı. Blue çalmaya çalışıyordu. Çaldı mı? Çaldı. Parlak zırhı da aldığımıza göre yansıma zırhına geçelim. Misilemi açınca yansıma zırhından hasar alırlar. Bizimkiler çok güzel oynuyor aslında da. Da da sattılar şu an. Şimdi ben de gideceğim arka. Gitme abicim gitme.
On telolet on.
Ya sıkışacaksın orada ya. Ulti yok, saldırma. Neyse. <laughs> Sıçtık. <laughs> Evet gel. Gel gel gel. Gerçi bizim Eudora. Evet vur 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 vur. Evet çok güzel. Bekle beni. Ben senin tankınım tatlım. Yani ben olmadan gidersen ölme ihtimalin yüksek.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Şöyle otlara pusaraktan. Ultimin saniyesi var daha. Vur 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 vur. Çok pis hasar atıyoruz bak. Bak toplan abi toplan. Beni niye takip etmiyorsunuz ya? Evet ama <laughs> az daha vursam var ya adamı eriteceğim neredeyse. Şu an bana yazıyordur belki. <laughs> Ee, dört bin iki yüz yirmi dört. Yani parlak zırh bir anda hasar aldığında işe yarıyor. Yani mesela Eudora gibi ama Athena mı alsaydık? Keşke Athena alsaydık ya. Parlak aldık ama parlak da işe yarıyor gerçi de. Neyse. Karşı çok fazla büyü hasarı var. Ee, mesela Julian, Silvanna, Nana çok fazla büyüler.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Beni bekleseniz çok güzel olur ya. Ee, onlar da size zıplayacak ama. Neyse.
Oo çok iyi. Evet gel. <laughs> Ya ben boşuna saldırıyorum bu arada. Kaçamayacağım gibi geldi bir anda. Kaçtık. Neyse ben can fullleyeceğim. Bu canla orada kalırsam beni çiğ çiğ yerler. Yani tank mank dinlemiyor adamlar. Zaten tank da çok fazla kasmıyoruz ya. Aslında kasıyoruz da kasmıyoruz. Ya kemer çıksak çok iyi olurdu. Sürekli pasif dolardı. Pat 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 yapıştırırdık ama. Üstten minyon var bu arada. Kim saldıracak oraya? Minyoncuklar. Şöyle bakalım. Bak geliyor işte. Geldi. Görüyorsun. Çık oradan. Ana. Bu beni yiyecek gibi. Öldük ya. Sattık. Allah kahretmesin. Sattık sattık ya. Çok güzel vuruyoruz da bizimkinin desteği bir tık geç mi geldi? Yoksa biz mi yanlış daldık? Muhtemelen biz yanlış daldık.
Üst kuleniz saldırı altında.
Oh, adam kulenin altında alıyor lan. Güzel ama Lord alsak çok güzel olmaz mı? İki kişi eksikler. Gerçi o bizim ormancımız yokmuş ki, o da ölmüş. Yani bizim Henabi üstte takıldığı için şu an Lord alamayız. Lord'a saldırsana.
Önce emek, sonra yemek.
Allah Allah. Ben oyalayacağım onları, tamam. Hadi saldırın. Çok da fazla öldük ya bu arada. Yani çok adamları besledik, feedledik.
Efsaneler ölmez.
Nana. Naniş nerede? Gel de senle cebelleşelim hadi. Ya savunma da alıyoruz ama işe yaramıyor pek.
Takımın lordu katletti.
Burada Blue var. Dur.
Om telolet om.
Lord'a gelin. Gerçi üstten bitecek maç. Üstten bitecek. <coughs>
Demir gibi kas, gibi kemik.
Harika ya. Ya çok mükemmel insanım ben ya. Neyse çık kanka çık. Of ya. Adamlar dört kişi oldu. Biz de dört kişiydik de. Üç kişiyiz pardon. Ee, bizim Gus ölmez. Minyon, ooo, minyonlar ileride, o kuleyi alırlar. Diyeceğim alamayacaklar. Julian saldırıyor çünkü.
Kuleniz yıkıldı.
Ya yenildik galiba biz şu an. Şöyle izliyoruz da. <coughs> Pardon.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Bizimki de fena vuruyor ha. Yanlış yere atladık ya. Vur vur. Yansıma zırhım var. Şimdi, şimdi bizimkilerden biri gelse şöyle çok güzel halledeceğiz de. Neyse toplayın orayı. Saldırın abi, toplayın orayı. Saldır saldır. Minyonumuz da ileride. Of fena. Harikasınız siz. Harikasınız siz. Saldır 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 saldır. Alırsınız. Kuleye gir. Minyonumuz yok. Minyon gelmiyor. Minyon gelse alırdık. Bir öksürük tuttu var ya şu an. Üf, gıcık tuttu. Hadi bitsin şu maç ya. on dokuz dakika. Kaybedeceğiz birazdan. Kuleye kitlesi alır mı acaba? Alır bence. Saldır kuleye saldır. Alırız. Evet. Mükemmel. Buradan bir de skor tablosuna bakalım. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok güzel olur.
Demir gibi kas, çelik.
Şöyle bir geçelim bakalım ne yapmışız. Çok hasar aldık ama bence. yüzde kırk üç. Hay maşallah. yüzde on sekiz de hasar atmışız. <laughs> Ee, iyi seyirler. İyi geceler.